Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün akşam için çok lezzetli bir çorba tarifiyle geldim. E, aynı zamanda yöresel bir tarif arkadaşlar. Bolu yöresine ait mengen çorbasını hazırlayacağız. Yapımı da çok çok kolay. Buyurun hep beraber yapımına geçelim. Şimdi tenceremin içerisine sekiz su bardağı tavuk suyunu aldım. E, tavuk suyu yerine et suyu veya bulyon kullanabilirsiniz. E, yarım su bardağı da pirincim vardı. Güzelce yıkayıp nişastasından ayırdım. Hemen e, suyumun içerisine bırakıyorum. Şöyle bir karıştırıp kaynamasına izin vereceğiz. Tuzunu kesinlikle atmıyoruz arkadaşlar. Tuzu en son kullanacağız. Çünkü terbiyeli bir çorba hazırlıyoruz. Eğer tuzunu ilk başta atmaya kalkarsak çorbamızı kesecektir. Şimdi tencereyi kenara alıyorum ve içine dökeceğim yoğurtlu sos hazırlamaya geçiyorum. Kabımın içine bir su bardağı yoğurdu alıyorum. Şöyle çırpma teliyle güzelce önce onu akışkan bir hale getiriyorum. Eğer hiç karıştırmadan onu dökmeye kalktığınız zaman çorbanın içerisinde böyle pütürlük görebilirsiniz. İyice çırptıktan sonra üzerine bir tane yumurtayı ekliyorum. Yumurtayı bütün haliyle kullanacağız arkadaşlar. Sarısını beyazını ayırmaya gerek yok. Çorbanın içerisinde kesinlikle kokusu da belli olmuyor. Onu da önden söyleyeyim. Ee, yumurtayla da çırptıktan sonra üzerine iki yemek kaşığı un ilave ediyorum. Ve tekrar karıştırıyorum. Son olarak üzerine bir tane limonun suyunu bırakıyorum. Eğer limonlarınız oldukça iri ise yarım tane limon yeterli olacaktır. Terbiyemiz hazır artık. Şimdi kaynayan çorbaya kesinlikle terbiyeyi bu şekilde dökmeyeceğiz. Ee, çorbamızdan bir iki kepçe içerisine bırakacağız. Ee, homojen hale getireceğiz. Ondan sonra tencereye e, aktarma işlemini yapacağım. Pirinçler de tamamen yumuşamadı arkadaşlar. Ama yumuşağa yakın bir hale geldi. İşte bu aşamada terbiyeyle buluşturuyorum. Dediğim gibi önce kepçeyle içerisinden alıyorum. Terbiyenin içerisine aktarıyorum. Güzelce bir karıştırıyorum. Isı dengesini ayarlamış olduğumuzdan dolayı çorbanın içerisine döktüğümüz zaman e, yoğurt kesinlikle kesilmeye uğramayacak. Birden dökmüyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş dökerek bir yandan da karıştırıyorum. Kaynayana kadar ara ara karıştırmaya devam edeceğim. Kaynayan çorbamın içerisine gönül rahatlığıyla tuzu artık bırakabilirim. Bu aşamadan sonra kesinlikle çorbanızda kesilme olmaz arkadaşlar. Tekrar bir karıştırıyorum.
Tuz ile beraber bir taşım kadar kaynattıktan sonra ocağımı kapattım. Şimdi bu aşamada üzerine kızartmış olduğum patatesleri bırakıyorum. üç adet orta boy patates kullandım. Küçük küpler halinde doğradıktan sonra da kızarttım. Tuzlamadım arkadaşlar patatesleri, onu da belirteyim. Ee, ocak kapalı olduktan sonra dediğim gibi patatesleri yavaş yavaş ekleyerek karıştırıyorum. Çorbamız hazır sayılır. E, yalnız patatesleri ekledikten sonra da artık ocağı açmanıza gerek yok. E, çorbamız bu şekilde tüketilebilir ama ben son bir dokunuşla lezzetine lezzet vereceğim. Bir dolu yemek kaşığı tereyağı var. Üzerine de bir tatlı kaşığı pul biber bırakıyorum. Güzelce karıştırıp eriteceğim. E, pul biberin kokusu çıkana kadar. Bu arada elinizde tereyağı yoksa onun yerine margarin de kullanabilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz bu tereyağlı sosu direkt tencereye dökebileceğiniz gibi isterseniz servis sırasında tabakların üzerine de e, isteyenlere pay edebilirsiniz. Tamamen artık bu kısmı damak tadınıza kalmış arkadaşlar. Kıvamı çok güzel oldu ama derseniz ki hani benim için yoğun, o zaman e, çok az bir tavuk suyu veya içme suyuyla e, kıvamını biraz daha açabilirsiniz. Veya et suyu kullandınız, tabii ki et suyuyla kıvamını açabilirsiniz. Lezzetin yanı sıra oldukça da doyurucu bir çorba. Hepinize gönül rahatlığıyla tavsiye ederim. Şimdiden deneyeceklere kolay gelsin, afiyet olsun. Bu arada arkadaşlar videomu beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak e, destek olabilirsiniz. Eğer henüz abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni tariflerden haberdar olabilirsiniz. Akşam yemeği için hem böyle değişik çorba arayanlar, hem lezzetli olsun hem de pratik olsun derseniz kaçırmamanız gereken bir tarif. Videomun da sonuna geldik. Umarım sizler için keyifli bir seyir olmuştur. Varsa yapmamı istediğiniz bir tarif yorum kısmına yazarsanız en kısa zamanda yapıp paylaşmaktan mutluluk duyarım. Lütfen kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Her biri benim için çok değerli. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.